Here we go.
Evet arkadaşlar, Alpelin kanalına hoş geldiniz. Bugün pelinsiz bir video. Ee, poşet açılımı yapacağız. AliExpress'ten aldığımız e, mini bir kamera. Şöyle bakalım içinde. Bunun iç dışında bir tane e, kargo şirketinin poşeti vardı. Onu açtık. Bir tane kullanım kılavuzu. Mini kamera. Bayağı da miniymiş gerçekten. Böyle bir şey yapmışlar. Plastik full. Şurada şekiller çizmişler kamera gibi. Bir tane e, taşıma askısı. Heh. Anahtarlık koymuşlar. Bir tane de U S B kablosu. Hem şarj amaçlı hem aktarma için. Dandik bir şey. Şöyle küçük bir girişi var. Bunu buraya girmiyor mu yoksa? Takıp şimdi bakalım. Ee, buraya hafıza kartı soketi var. Bir tane evde vardı hafıza kartı, onu taktık. Nasıl çalışıyor? <laughs> Kullanma kılavuzunu açalım. Ee, açma tuşu. Press the operation button for two seconds. Şurada bir tuşu var. Zaten bir tane tuş. Ne diyor? Bu tuşa iki saniye boyunca basın ve şu ışık görüyorsunuz. Yanmaya başlayacak diyor. Şu an çekiminizi yapabilirsiniz diyor. Yani bakalım. Ee, şimdi videonun sonuna ekleyeceğiz nasıl çektiğini. Turn off, dört saniye boyunca basın. Işık kapanacak. Kapandı. Take a video. Video nasıl çekilir? Ee, kamerayı açın diyor.
Açtık. Sonra iki saniye sonra iki saniye kadar tekrar basın. Yanıp sönmeye başladı arkadaşlar. Ee, ne diyor? Işık düzenli bir şekilde yanıp sönecek. Tamam, şu an kamera çekiyor. Kamerayı alıyor mesela. Tamam, batarya recharge. Kamerayı kapatın. U S B kablosuyla bağlayın, şarj olacak diyor. Webcam olarak da kullanabiliyormuşuz. Kamerayı kapatın. P C'ye bağlayın diyor. Sonra butona basın. Webcam olarak kullanılabilir diyor. Özelliklere bakalım. Video formatı A V I. Video kod JPEG, çözünürlüğü altı yüz kırka dört yüz seksen ya da bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış çekiyormuş. Bakacağız nasıl çekiyor. <laughs> J P G şeklinde çekiyor resmi. Fotoğraf çözünürlüğü bin altı yüze bin iki yüz. Fena değil. Windows iki bin, X P iki bin üç, Vista, Mac ve Linux destekli. Başka da bir şey yok. Bu kadar. AliExpress'ten beş dolara aldık arkadaşlar. Böyle merak ettik. Şimdi çekimlerimizi yapacağız. Ee, yanına karşılaştırmalı olarak ben aynı, yani burada bilmiyorum sözde mi bunlar <laughs> lafla diyorsa aynı çözünürlükte bir çekim daha koyacağım. Bakalım gerçekten bin altı yüze bin iki yüz mü? bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış mı? Hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly.